Hiç başkasını ısıtmak için kendini ateşe atma sözünü duydunuz mu? Bu antik stoacı bilgelikle bağlantılı, iyilikle öz bakımı dengelemenin önemine dair güçlü bir hatırlatıcıdır. Ancak günümüzde iyi görünme çabası içinde her zaman veren kişi olma arzusuyla birçok kişi asil iyilik eylemini kendini yok etme alışkanlığına çevirmiştir. Sıkça başkaları için sınırlarımızı zorlamamız, üzerimize düşenin ötesine geçmemiz gerektiği söylenir ama bunun bedeli nedir? Gerçek şu ki kendi kaynaklarınızı, enerjinizi ve iyiliğinizi tüketen aşırı iyilikseverlik bir erdem değil, yıkıma giden bir yoldur. Birçok kişi yolunu kaybetti. Kendilerinden öylesine çok şey verdi ki boşlukta, takdir edilmemiş ve tükenmiş hissediyorlar. Bu, en iyi niyetlerin en kötü sonuçlara yol açtığı modern bir trajedidir. Stoacılık bize başka bir yol gösterir. Kendimizi kaybetmeden cömert olmanın, iyilik yaparken kendimize de iyi davranmanın bir yolunu sunar. Bize dengeli cömertliğin sanatını öğretir, eylemlerimizin başkalarının hayatlarını zenginleştirirken kendi iyiliğimizi de koruduğumuzdan emin olmamızı sağlar. Bu videoda Stoacı ilkelerin nasıl sağlıklı sınırlar belirlemenize yardımcı olabileceğini, iyiliğinizin güç kaynağı haline gelmesi için nasıl bir yol izleyebileceğinizi açığa çıkaracağız. Kaybetmeden nasıl verebileceğinizi, incitmeden nasıl sevebileceğinizi ve başkaları için orada olurken kendi hayatlarımızdan nasıl kaybolmayacağımızı keşfedeceğiz. Madde bir. Başkalarını ısıtmak için kendinizi ateşe atmayın. Aşırı iyilik bir tuzak haline gelebilir. Marcus Aurelius gibi bilge bir stoacı filozofun bizi uyaracağı türden bir tuzak. Kendinizi her zaman başkalarına yardım etmek için koşan, asla hayır demeyen biri olarak hayal edin. Bu, kendinizden parçalar vermek gibi bir şey. Ta ki hiçbir şey kalmayana kadar. Her zaman başkaları için orada olan kişi olursunuz. Ancak etrafınıza baktığınızda, ihtiyacınız olduğunda yalnız başınıza durduğunuzu görürsünüz. Mesele sadece iyilik yapmak değil, kendinize de iyi davranmakla ilgilidir. Marcus, ilk görevimizin kendi iyiliğimize olduğunu hatırlatırdı. Onsuz gerçekten başkaları için orada olamayız. İki komşu bahçıvanın hikayesini düşünün. Biri kendi bahçesine titizlikle bakarken, diğeri kendi arazisine sahip olmasına rağmen sık sık herkesin bahçesiyle ilgilenirdi. Öz bakımın önemini anlayan gayretli bahçıvan, bahçesini dikkat ve kaynakların doğru dengesiyle besleyerek canlı ve gelişen bir alan elde etti. Bu bahçıvanın arazisi sadece kişisel bir mutluluk kaynağı olmakla kalmadı, aynı zamanda komşularıyla paylaşmak için fazladan ürün de sağladı. Diğer taraftan aşırı derecede veren bahçıvan, başkalarının bahçelerine o kadar çok zaman ve çaba harcadı ki kendi arazisi ihmal edildi. Uygun bakım olmadan bahçeleri soldu ve verimler azaldı. Yardımcı olma çabalarında kendi ihtiyaçlarını göz ardı ettiler, bahçelerini ve mecazi olarak kendilerini tükenmiş bıraktılar. Kendinize sorun, bu yardım sürdürülebilir mi? İyiliğimi koruyor muyum?
Antik stoacılar sağlıklı sınırlar belirleyerek ve iyilik yapma çabamızda kendimize de iyi davranmayı unutmamamız gerektiğini hatırlatarak stoacılığı uygulamamızı teşvik ederler. Sonuçta boş bir bardaktan su dökemezsiniz. Stoacılıkta amaç iç huzurunuzu ve bütünlüğünüzü korurken başkalarının hayatlarına olumlu katkılarda bulunarak hem sizin hem de yardım etmek istediğiniz kişiler için dengeli ve tatmin edici bir yaşam sağlamaktır. Madde iki. Karşılıklılığın bir son kullanma tarihi vardır. Cömertlik, hayatlarımızı ve çevremizdekileri zenginleştiren bir erdemdir. Ancak ölçüsüz olduğunda ince bir tuzak barındırır. Antik bir felsefe olan stoacılık, modern telaşımızda hala bilgelik yankılayarak iyiliğin sınırları hakkında bize kritik bir ders öğretir. Açık bir kalple yardım etmek asildir. Ancak karşılığında aynı ölçüde cömertlik beklemek bizi hayal kırıklığına sürükleyebilir. Hayat, bugün yaptığımız iyiliğin yarın hatırlanmayabileceğini gösterme şekline sahiptir. Bu değerimizin ya da yaptığımız işlerin değerinin bir yansıması değil, insan hafızası ve minnettarlığının doğal bir akışıdır. Verme eylemini bir ağaç dikmek olarak düşünün. Onu beslersiniz, büyüyeceğini ve belki bir gün gölge veya meyve vereceğini umarsınız. Ancak doğanın kendi kuralları vardır. Fırtınalar, kuraklıklar ve mevsimler değişir. Benzer şekilde iyilik yaptığımızda doğrudan bir geri dönüş beklentisinden kendimizi ayırmalıyız. Stoacılar özellikle Epiktetos, eylemlerimize odaklanmamız gerektiğini, sonuçlarına değil diye tavsiye eder. Bazı şeyler kontrolümüz altındadır, bazı şeyler değildir diyerek vermenin sevincinin eylemin kendisinden gelmesi gerektiğini, geri ödeme beklentisinden değil olduğunu bize hatırlatır. Bu zihniyeti benimsemek, karşılanmayan beklentilerin acısından bizi korur. Bize duygusal direnç öğretir, tükenmiş ya da suistimal edilmiş hissetmeden iyilik yapmaya ve cömert olmaya devam etmemize olanak tanır. Bu, kalplerimizi sertleştirmemiz gerektiği anlamına gelmez ama dengeli olmalıyız anlamına gelir. İyiliğinizin etkisini bir işlem değil, karakterinizin bir yansıması olarak tanıyın. Bunu yaparak sadece huzurumuzu korumakla kalmaz, aynı zamanda saf, kendini sürdüren ve gerçekten tatmin edici bir cömertlik formu geliştiririz. Bu stoacı ilke, cömertliğimizin bizi zenginleştirmesini sağlayarak, dünya nasıl tepki verirse versin, özgür ama akıllıca vermemizi teşvik eder. Günlük etkileşimlerinizde beklenti olmaksızın verme stoacı ilkesini nasıl uygulayabilirsiniz? Karşılık beklemeden iyilik veya destek sunabileceğiniz belirli bir senaryo hakkında düşünün ve cömertliğinizin kişisel tatmin kaynağı olarak kalmasını sağlamak için atabileceğiniz pratik adımları göz önünde bulundurun. Madde üç. Alınan isteklerin bir sınırı yoktur. Günümüze hızla ilerlediğimizde insanların bize hala beklentileri olduğu, çoğunlukla kendileri kolayca halledebilecekleri iyilikler istedikleri açıktır.
Stoacılık bu konuda bir ışık tutar, sınırlar koyma ve ölçülülüğü benimsemenin değerini öğretir. Bu antik felsefe, sonsuz istekler denizinden bizi yönlendiren bir deniz feneri görevi görür, bilinçli hareket etmemizi ve duygusal refahımızı korumamızı sağlar. Stoacılık, yardımı reddetmekle ilgili değil, denge bulmakla ilgilidir. Başkalarını desteklerken kendimizi kaybetmememizi sağlar. Örneğin, şirin bir kasabada bir anne ve yetişkin kızının dokunaklı hikayesini ele alalım. Anne sevgiyle kızının sorumluluklarını üstlenmesini engelleyecek kadar ona bakmıştır. Bu dinamik, annenin beklenmedik ölümüne kadar devam etmiş, bu da şaşırtıcı bir şekilde kızın bağımsızlığını hızlandırmıştır. Bu hikaye, niyetlerimiz ne kadar saf olursa olsun, aşırı desteklenmenin istemeden de olsa büyümeyi boğabileceğini vurgulayan önemli bir dersin altını çizer. Stoacı İmparator Marcus Aurelius Meditasyonlar kitabında bu bilgeliği şu sözlerle özetlemiştir. Bir adamın işi dik durmaktır, başkaları tarafından dik tutulmak değil. Bu içgörü karşılıklı yarar sağlayacak bir denge geliştirilerek özgüveni teşvik etmemizi ister. Seneca, insan bağlantılarına dair derin içgörüleriyle senin için yararlı olduğu için arkadaşın olmaya başlayan kişi yine senin için yararlı olduğu için arkadaşlıktan vazgeçecektir demiştir. Gerçek dostluk ve destek ne sunabileceğimize değil, karşılıklı saygı ve anlayışa dayanmalıdır. Stoacılık, kendimizi ne verebildiğimiz için değil, kim olduğumuz için değerli bulmamızı, öz saygı ve otantik bağlantılar geliştirmemizi öğretir. Stoacılık, özgün desteğimizi sürdürürken refahımızı korumak için sınırlar koymamızı sağlayarak ölçüyü benimsememize güç verir. Sorumluluklarımızı önceliklendirerek ve ihtiyaçlarımıza saygı göstererek sadece otantikliğimizi korumakla kalmaz, aynı zamanda daha anlamlı cömertlik eylemlerinde bulunuruz. Bu dengeli yaşam ve ilişkiler yaklaşımı kendimize ve değerlerimize sadık kalarak erdem ve tatmin dolu bir yaşam sürdürmemizi sağlar. Modern yaşamın talepleriyle başa çıkarken kendi ihtiyaçlarımıza dikkat etmenin bencillik değil, gerekli bir kendine bakım eylemi olduğunu unutmayalım. Dördüncü olarak kırılgan görülüp öyle muamele edilmenin aksine stoacılık bize iç dayanıklılık ve öz kontrol hakkında güçlü bir ders verir. Bu, içimizde bir kale inşa etmek, öz denetim sanatını geliştirmek ve kişisel alanımızı tanımlayan net çizgiler çizmekle ilgilidir. Zamanla sürekli olarak başkaları için geriye eğilmek ironik bir şekilde zayıf olarak algılanmamıza yol açabilir. Sağlam sınırlar olmadan açığa çıkarız, cömertliğimizi bir güç olarak değil, faydalanılacak bir açıklık olarak görenler tarafından kolayca sömürülürüz. Bu aşırı uzatma ve sömürü döngüsü bizi tüketir, kendimizi değersiz ve aşırı yüklenmiş hissetmemize neden olur. Ancak kararlı bir şekilde hayır demeye başladığımız anda bir değişim olur. Artık her istek veya talep için ilk başvurulan kişi değilizdir.
Bu kararlılık kendimize olan yeni bulunan saygımızı yayınlar, başkalarına zamanımızı ve enerjimizi değerli bulduğumuzu ve karşılığında onların da bize saygı göstermeleri gerektiğini işaret eder. Stoacılık felsefesinin bir aydını olan Cicero, başkalarının senin hakkında ne düşündüğünden çok, kendinin hakkında ne düşündüğün daha önemlidir diyerek bunu özetlemiştir. Sınırlar belirleyerek ve öz disiplin uygulayarak sadece zihinsel ve duygusal refahımızı korumakla kalmaz, aynı zamanda çevremizdekilerden saygı da talep ederiz. Unutmayın, hayır demenin gücü dönüştürücüdür. Bu öz değerin bir ilanı ve dünyadan talep ettiğiniz saygının bir kanıtıdır. Bu mantrayı benimseyin ve ilişkilerinizin dinamiklerinin nasıl yeniden şekillendiğini izleyin, karşılıklı saygıyı onur ve öz değer temelinde besleyin. Ancak bu değişimi benimsemek kendi zorlukları olmadan değildir. Evrensel olarak mevcut olmak genellikle yardım arayanları çeker, kutlama zamanı geldiğinde sizi kenara itebilir. Açıklığınızın neşe anlarından dışlanmanıza, yardımcı rolüne sıkışıp boş zamanlarda yok olmanıza neden olabileceği acı bir gerçeklik. Bu farkındalık acı verici olsa da gerçek bağlantıları fırsatçı olanlardan ayırt etmek için bir lak testi görevi görür. Bu, ilişkilerin gerçek değerini tanımakta stoacı bir egzersizdir. Zamanımızı ve enerjimizi kime sunduğumuz konusunda dikkatli bir yaklaşım teşvik eder. Sınırlar belirlemenin bir stoacı temel ilkesinin sadece kişisel refahımızı iyileştirmekle kalmayıp ilişkilerimizin kalitesini de artırdığını biliyor muydunuz? İnsan psikolojisinin merak uyandıran ama gerçek bir yönü, kendimize hayır demek için yeterince saygı gösterdiğimizde genellikle başkalarının saygısını kazanırız. Bu paradoksal etki, öz saygının dönüştürücü gücünü ve bağlantılarımızda ayrım yapmanın önemini vurgular. Stoacı bilgeliği benimseyerek sadece kendimizi tükenmişlikten korumakla kalmaz, aynı zamanda gerçekten zenginleştirici ve karşılıklı ilişkiler yetiştiririz. Şimdi, başkaları tarafından kullanılmaktan kaçınma ve aşırı iyilik yapmanın tehlikelerinden kaçınma stratejilerini tartışalım. İlk strateji, duygularınıza dikkat edin. Stoacılığı benimsemek bizi içe dönüş ve farkındalığa yönlendirir, düşüncelerimizi ve duygularımızı sorgulamamızı yönlendirir, zihinsel direnci teşvik eder. Bu antik bilgelik özellikle cömertlik eylemlerinde tepkilerimizi ve duygularımızı gözlemleyerek iç huzurumuzun koruyucuları haline gelmemizi teşvik eder. Başkalarına yardım etmede gerçek doyumu, bulutların yüzdürücülüğüne benzer şekilde bizi yükseltmesi gerektiğini öğretir. Tersine tükenmişlik, irritasyon veya sömürülmüşlük duyguları yeniden kalibre etme ihtiyacını işaret eder. İkinci strateji, kendinizi bir öncelik olarak görün. En müphem alanlarda bir usta olmak kolaydır. Ancak kendi iyiliğimizi tamamen göz ardı etmek, disiplin ve özsaygı gibi stoacı erdemleri yankılayarak kendimize zaman ayırmak pazarlık konusu olamaz. Sonuçta stoacılık ruhu besler, bize öz koruma sanatını öğretir. Bu nedenle kendinizi ihmal etmekten kaçının, fiziksel, duygusal ve zihinsel sağlığınızı besleyin, varlığınızı kabul edin, ihtiyaçlarınızı yükseltin. Bu yaklaşım tam bağlılığınızı gerektirir. Bütünlüğünüzü benimseyin, geçmiş hatalarınızı affedin ve açılan yılı stoacı bir yenilenme tuvali olarak görün. Sadece kendi zevkiniz için bir çaba seçin, bu zamanı bir öz sevgi tanıklığı olarak onurlandırın. Sığınak alanınıza talepler musallat olduğunda başkalarını reddederken suçluluk duymadan sınırlarınızı koruyun. Kişisel yenilenmeniz öncelikli olduğunu vurgulayarak kendi kısıtlamalarınız içinde yardım sunun. Üçüncü strateji, alıcıları belirleyin. Kendi disiplin ve ayırt etme gibi stoacı erdemleri benimsemek, ruhumuzu zenginleştiren ilişkileri tüketenlerden ayırt etmemizi sağlar. Sürekli olarak daha fazla dikkat, zaman veya kaynak talep eden bireylerle etkileşim, biz besleyicilerin tükenmiş, doymak bilmezler tarafından enerjilerimizin emildiği bir dinamiği yansıtır. Stoacılık, iç dayanıklılığın değerini bize hatırlatır, değişimin sadece kendisi için birini açabileceği bir kapı olduğunu hatırlatır. Sadece iyi niyetle başkalarını dönüştürebileceğimize inanmak bir yanılgıdır. Gerçek dönüşüm, bireysel irade gücü tarafından ateşlenen kişisel bir yolculuktur, dış müdahalelerle değil. Bu felsefe soğuk kalpliliği savunmaz ancak ilişkilerde dengeli bir yaklaşımı savunur. Bu alışverişin bir dansıdır. Aşırı cömertlik bizi kısır bırakabilirken cimrilik bizi izole eder. Stoacılık, nezaket ve cömertlik kapasitemizi kullanmamızı teşvik eder. Ancak aynı zamanda öz sağlığımız için gerekli olduğunda bağları kesmek için ayırt etme kılıcını kullanmamızı da öğütler. Bu kendi canlılığımızın pahasına olmayacak şekilde iyilik eylemlerimizin dengesini bulmakla ilgilidir. Unutmayın, en güçlü ilişkiler her iki tarafın da büyüdüğü, birinin diğerinin gelişebilmesi için solmadığı ilişkilerdir. Stoacılık, eylemlerimizi ve etkilerini dikkatlice değerlendirmemizi zorlayarak bir denge kurmamızı davet eder. Cömertliğimizde bir dengeyi korumanın önemini vurgular, kaynaklarımızı kendi zararımıza tüketmememiz konusunda bizi uyarır. Bununla birlikte verme konusunda aşırı dikkatli olmamızı da önerir. Bunun yerine cömertliğimizi bilgece kullanmamızı önerir. Stoacı düşüncenin bir aydını olan Seneca, nezaket bir hazinedir, bir iyilik sadece gerektiğinde ortaya çıkarılacak bir gömü gibi saklanmalıdır.
Onun sözleri, tüm insanları bağlayan derin bağı kabul ederek başkalarına karşı cömert davranmaya hazır olmamızı teşvik eder. Bugünkü tartışmada sizinle en çok ne yankı buldu, bize yorumlarda bildirin. Bu mesaj sizin için değerliyse ve stoacılığın hayatınızı nasıl geliştirebileceğini öğrenmeye daha fazla meraklıysanız, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgiyi paylaşmamıza ve sizinle yankı bulan içerikler oluşturmaya devam etmemizde desteğiniz hayati önem taşır. Birlikte öğrenmeye ve büyümeye hevesli meraklı zihinlerin bir topluluğunu inşa edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.